Selam. Nükteli virgülün yan iştiraki olan Aklımızda Birikenlerdesiniz. Yeni bir bölümde sizlerle tükettiğimiz içeriklerimizi paylaşacağız. Her zaman olduğu gibi bu aşırı enerjik ve sizi ikna eden girişimden sonra yavaştan ben Şükrü'ye bu hafta ne tükettiğini sorarak başlamak istiyorum. Bu hafta ben mi başlayacaktım? E hadi öyle olsun o zaman. Abi ben bu hafta yıllardır doğru sandığım fakat yanlışlığını bu hafta öğrendiğim bir içeriği anlatacağım. Çok garip bir olay aslında. Yani hayatımın şokunu yaşadım. Hani şey gibi hissettim. Çocukluğumuzda bize bir takım uydurma masallar, hikayeler anlatılır. Yıllarca ona inanırız. Ondan sonra bunun yalan olduğunu öğrenip vay bizi kandırmışlar yıllarca. İşte çocukları kandırmak için anlatılan hikayeymiş meğerse deriz ya. Ve bir uyanış olur falan. Kendimizi salak gibi hissederiz. O tarz bir şey oldu. Daha fazla gizem yaratmamak adına direkt olaya geçeyim. Bir adam çalıştığı marketin son böyle kapanışını yapmak üzere işte bakınırken işte bu derin dondurucusuna falan bakıyor. Derken yanlışlıkla içine düşüyor ve kapı da arkasından kapanıyor ve çıkamıyor asla. Orayı yumrukluyor. Ve derin dondurucunun eksi 18 derecede olduğunu biliyor. Yaptığı onca çağrıya rağmen kimse sesini duymuyor ve oradan kurtulamıyor. Orada öleceğini anlayınca, donarak öleceğini anlayınca eline bir kağıt kalem alıyor. Orada bir kağıt kalem varmış içeride işte erzak listesinin tutulması için. Oraya son dileklerini yazıyor. Dokunaklı sözleri, son dokunaklı sözlerini yazıyor. Ve donarak ölüyor. Ardından otopsi raporu yapıyorlar adama. Gerçekten hücrelerinin donduğu anlaşılıyor. Şeklinde anlatılan şey koca bir hikayeymiş, koca bir yalanmış. Aslında hiç böyle bir şey yaşanmamış. Sürpriz. Bu olay daha çok böyle kişisel gelişim alanında, bilimden son derece uzak bir alanda çokça anlatılan ve beynimizin gücünün vurgusuna yapılan bir hikaye aslında. Fakat tamamen yalan, uydurma. Bu hikayenin orijinali 1800'lü bir yılda, tam hatırlamıyorum tarihi, yayınlanan Speaker's Source Book isimli kitapta yazılmış ilk önce. Bir öyküymüş, bu kitapta geçen bir öyküymüş aslında bu.
Daha sonra internetin de çıkmasıyla bu öykü mail listelerinden de paylaşılmaya başlanmış. Hatta bu olayı yaşayan adamın isminin Nick Sitzman olduğu iddia edilmiş ve bu şekilde yayılmış yani. Ve herkes de buna inanmış ve yıllarca bu gerçek zannedilmiş. Ben bunu lisede de dinlemiştim.
Evet, internette bu tarz bilgilere çok kolay inanılıyor zaten.
Evet, özellikle bu eski dönemlerden yayılmaya başlayan hani o Kur'an'ı yırtan kız çarpıldı işte o dönemlerde aynen yayılan.
Evet, ben çok hatırlıyorum ya. Bir ara şey muhabbeti vardı. 20 yıl ileriden gelen birisi işte geçmişe gelen birisi geleceği anlatıyordu falan, böyle bir günlükleri falan <laughs> vardı internette. Ama senin dediğin gibi böyle daha çok eski şeyler yani oluyor.
<laughs>
Bu tarz hikayeler eskiden geliyor. Yeni şeyler artık pek insanların kandırılmasına yetmiyor.
Evet yani tabii o zamanlar Teyit.org, efendime söyleyeyim doğruluk payı, malumat furuş gibi haber teyitleme siteleri ve platformları olmadığı için gerçekten inanıyorduk ve korkuyorduk. Ben bayağı korkuyordum. Şey vardı bir zamanlar.
Ha, bir de yabancı bazlı şeyler genellikle daha inandırıcı oluyor.
Cehennemin.
Türkler yapsa ben inanmam çok açıkçası.
Zaten Türkler de genelde yabancılardan alıyor. Yani oradan yayılıp bize geliyor. Türklerin ürettiği bir safsata var mı onu da bilmiyorum. Mesela o cehennemin sesi kaydedildi. Cehennemde yanan adamların çığlıklarını bilim insanları kaydetti şeklinde şeyler de dinlemiştik zamanında. <laughs> Bu da onlardan biriymiş. Ve ithal. Yani bu bile ithal. Komplo teorimiz bile ithal ne yazık ki. Keşke kendimiz üretseymişiz. Yerli ve milli. Evet abi. Bu yalanmış kısacası. İnanmayın böyle şeylere. Akıl dışı şeylere inanmıyoruz kısacası. Bu tarz şeyleri teyit ortadan artık sorgulayabiliyoruz. Lütfen sorgulayalım. Medya okur ve yazarlığı. Teşekkürler. Sen ne tükettin peki?
Katılıyorum. Ben bu hafta önceki haftaların aksine bir kitapla gelmeyeceğim. Bu hafta kitap okumadım. Ya okudum da yani anlatacak kadar bir şey yok, olayı yok.
Vay.
Uzun süredir yani çok fazla film tüketiyorum ve açıkçası son dönemde izlediğim bir film de anlatılmaya dair olduğunu düşünüyorum. Yani izlenmeye ve anlatılmaya dair olduğunu düşündüm. Filmin ismi The Diving Bell and the Butterfly diye bir film. Çok bilinen bir film değil, daha çok festival filmi diyebileceğimiz tarzda bir film. Yani ana akım film değil, Cannes ödülü olması lazım hatta en iyi yönetmen ödülü almıştı yanlış hatırlamıyorsam. 2007 yapımı bir Fransız filmi, doğru, aynen doğru hatırlamışım. Ya filmin konusu aslında şu şekilde. Baş karakterimiz çok nadir rastlanan bir sendroma çok nadir rastlanan bir sendrom geçiriyor ve tüm vücudu sakat kalıyor. Tek kullanabildiği uzvu ise bir tane gözü. Yani ve şey onu kırparak anlaşabiliyor insanlarla. Şöyle de bir durum var. Bu film O adamın kitabından uyarlama. Yani o tek gözüyle adam <laughs> tek gözüyle iletişim kurarak bir kitap yazmış ve aynı şekilde kendi hayatını anlatıyor kitapta ve filme uyarlanıyor.
E bu Suskunlar abi.
E, ya filmin hani...
Bu Suskunlar.
Efendim?
Suskunlar'da da elinde evet hayır yazıyordu. O şekilde iletişim kuruyordu.
Filmin konusu ya zaten çok dramatize gibi falan geliyor ama aslında filmin konusunun yanında yönetmenin bakış açısı falan, yani filmi aktarış tarafı da aslında çok güzel. Biz direkt olarak karakter direkt hastanede uyanıyor. Biz bütün filmi aslında zaten, yok bütün filmi demeyeyim de neredeyse tamamını adamın bakış açısından, gözlerinden görüyoruz ve onun hastanede uyanışını, ne olduğunu farkında olmadan hastanede uyanışını ve ilerleyen süreci onunla beraber yaşıyoruz aslında. O çaresizliğini ve pandemide aslında bizim o kapanık kısıldığımız bu dönemde adamın da kendi içinde kendiyle kapanık kısıldığı o dünyayı izlemeye başlıyoruz. Ya yönetmen aslında çok iyi aktarmış hislerini, duygularını. Hiç konuşmayan bir karakterin karşısındaki kişiyle o iletişim kurması ve tek gözüyle bile iletişim kurmaya çalışırken yani her saniye acaba ne diyecek? İşte burada karşıdaki iletişim nasıl kuracak falan diye hani böyle sürekli bir izliyorsun, böyle merak ederek izlediğin bir hikayesi var yani. Açıkçası böyle insanın sağlık olarak ve hayattaki düşünceleri olarak bazı şeyleri erteleme konusunda belki harekete geçirebilecek de bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani diyelim ki hani sağlığına çok dikkat etmeyen birisini bence, yani çok böyle sağlığı bozulduğu için olan da bir şey değil. Yani adamın geçirdiği aslında o sendrom e, ya bu sağlığıyla alakası çok yok aslında. Çok nadir rastlanan bir sendrom ve çok karşılaştırılamayabilir. Ancak ben en azından sağlık bakımından bazı şeyleri erteleme bakımından e, dikkate alınabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Bir film olduğunu düşünüyorum. Ve izlenmesi de keyifli ve keyiften çok da biraz üzülebilirsiniz. <laughs> Tabii keyfin yanında, yani başarılı bir sinema işi olmasının yanında biraz da üzücü. Biraz değil, bayağı.
Ya tam bir aslında sanat filmi. Yani o sanatsal çekimler, planlar diyeyim. Planların işte o karakterin gözünden olması ağırlıkla ve kendimizi onun yerine koyuyor olmamız, hikayenin içine bu şekilde girmemiz, iletişimin nasıl kuracağını merak ediyor olmamız gerçekten çok etkileyici kurgulanmış bir film olarak şu an zihnimde canlandı. Bir de biz iletişim <laughs> öğrencileriyiz ya hani, iletişimi merak etme var ya, bize daha çok hitap eder gibi geliyor. Ben bu filmi muhtemelen izleyeceğim. E, sen bunu
İzle, kesinlikle öneriyorum bu arada. Yani birkaç sahnesi sıkıntılı olmasa <laughs> aileyle bile izlenebilir derdim yani.
Anladım. Bu uyarıyı da yapmış olalım, gayet iyi oldu.
İsmini bir daha söyler misin?
Belki TRT 2'de yayınlandığında <laughs> izlersin.
<laughs>
TRT 2'de yayınlanıyor bu arada gerçekten. Filmin ismi şey, yani yine videonun altında yazarım. The Diving Bell and the Butterfly. Yani Türkçe ismiyle Kelebek ve Dalgıç olarak çevrilmiş.
Gayet mistik bir filme benziyor yani, enteresan, gizemli böyle biraz.
Güzel güzel bir film. Kesinlikle öneriyorum. Edebi yanında güçlü olduğunu düşünüyorum. Böyleydi.
Teşekkür ediyorum. Gayet etkileyiciydi. Yine çok verimli bir konuşmanın daha sonuna geldik galiba. Bu arada ben şunu fark ettim. Biz bu Aklımızda Birikenler konseptiyle her hafta çok böyle bilimsel ya da edebi şeyler tükettiğimiz izlenimini insanlara yansıtıp aslında karşı taraftan olumsuz bir tepki de alıyor olabiliriz bizi dinleyen o üç kişiden. <laughs> Yani şey diyor olabilirler. Ya pandemide bir tek boş işler yapan ben miyim? Kendinizi geliştirmeyin artık şeklinde bir düşünce oluşuyor mudur diye de şu an bir düşünmedim değil. Öyle değil arkadaşlar. Yani biz de emin olun harıl harıl bilim, edebiyat, kendimizi geliştirelim kafasında değiliz. Genelde boş yapıyoruz. Arada bir iki boş bulunduğumuz vakitlerde de hadi biraz da faydalı bir şey yapalım deyip 10-15 dakika, işte bir iki saat neyse.
Faydalı şeylerden bahsedelim.
Evet evet, aynen, hayırlı işlere burnumuzu sokalım diyoruz. Yani biz de boş insanlarız. Teşekkür ediyoruz. Buraya kadar dinlediğiniz için. Demek istediğin bir şeyler var mı?
Yok, benim eklemek istediğim bir şey.
O zaman bize ulaşabileceğiniz iletişim adreslerimizi de videonun altına ekliyoruz ve belirtmek istediğiniz, düzeltmek istediğiniz, eklemek istediğiniz kısımlar varsa bize oralardan ya da yorumlardan belirtebilirsiniz. Podcast'imiz yayınlanıyor. Nükteli Virgül podcast'imizi de dinlemeyi unutmayın. Onun da linkini aşağıya ekledik.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşürüz.
Bye.